Kabul etmeyenler, ikinci madde kabul edilmiştir. Üçüncü maddeyi okutuyorum.
Madde üç. Bu kanun hükümlerini Bakanlar Kurulu yürütür.
Madde üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin. Buyurunuz Sayın Çirkin.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Şimdi değerli iktidar milletvekilleri, belki bugün bu iktidar koltuklarında oturmanızın orman köylülerine verdiğiniz bu iki B yasasıyla çok büyük ilgisi var. iki bin on referandumunda biz Hataylıyız. Bizim orman köylerimiz var. Bu orman köylerine gittik. Güya hayır isteyeceğiz. Köylülerimiz direkt bize hiç dokunmayın, biz evet vereceğiz dediler. Neden? Biz de sandık ki oradaki köylülerimiz gerçekten bu yirmi iki maddeyi incelemiş. Efendime söyleyeyim, Anayasa Mahkemesi'nde şurada buradaki bir takım yapılanmalara siyasi açıdan bir değer biçmiş ve evet verecek. Neden dedik? İktidar Partisi'nin yetkililerinin köye geldiğini, bu iki B yasasını bir türlü çıkaramadıklarını, dolayısıyla orman köylerine bu arazilerini veremediklerini, bu Anayasa Mahkemesi'nin başlarına bela olduğunu ve bu yapıyı değiştirmek için evet oyu istediklerini ifade ettiler. Hiçbir şey demedik. Arkamıza baka baka gittik. Bu orman köylerinden yüzde seksen doksan evet aldınız. Değerli arkadaşlar, bazı köyler sandık kapattı. E tabi ekmek meselesi yani, biz de bir şey diyemedik. Ya doğru söylüyorsanız? Aradan iki seneye yakın bir müddet geçti, geldik iki bin on bir mahalli seçimlerine. Yine gittik. Verin şu oyumuzu arkadaş, içinde bizim arkadaşlarımız da var. Bunların Milliyetçi Hareket Partili dediler ki yok. Neden? E bu vakitleri yetmemiş bu iktidar partisinin, bu yasayı çıkaramamışlar. Bir daha verirseniz çıkaracağız. Söz. Yine arkadaşlar arkamıza baka baka gittik. Yine bu orman köylerinden yüzde yetmiş beş seksen oy aldınız. Bu yasa tam manasıyla uygulamaya geçtiğinizde umuyorum ki ilk seçimlerde siz de o köylerden inşallah arkanıza baka baka gidersiniz. Çünkü görünüş o.
Milliyetçi Hareket Partisi, diğer muhalefet partileri bu yasaya çıkışından beri yardımcı olmaya çalıştı. Yani yedi milyon civarında orman köylümüzün bu dertlerinin hallolması noktasında seksen yüz yıldır emek ettiği, sırtında toprak taşıdığı, elleriyle, geliniyle, kızıyla, torunuyla, dedesiyle taşlarını ayıkladığı bu arazilerin neticede mal sahibi olmak durumunda olması adına biz de destek verdik. Ama siz her yasada olduğu gibi bunda da orman köylüsünün menfaatini, aslında devletin de menfaatini gütmeden ve muhalefeti dinlemeden dikine gittiniz ve çıkardınız. Şimdi on dokuz Nisan'da ala yuvala ile bir yasa çıkarmışsınız. Hemen yirmi altı Nisan'da Sayın Cumhurbaşkanı bekletmeden onaylamış. dokuz ay geçmiş. İlgili genel müdürlüğe soruyorum, Sayın Genel Müdüre. Tutanaklarda var, komisyonda sordum herhalde burada şimdi. Bir metre bir yer sattınız mı diye. Veyahut tapuladınız mı? Bir metrekareye bir muamele yaptınız mı? Dokuz aydır. Yok. Kimsenin alacak hali yok. Siz farkında değilsiniz. Yani doğru bir yasaysa dokuz aydır ne bekliyorsunuz? on dokuz ay, yirmi dokuz ayda bekleseniz orman köylüsünde ümit yok, cebinde para yok. yedi milyon orman köylüsü mağdur olacak ve bir metrekare bir yer alamayacak bu gidişle. Değerli arkadaşlar, bu yasayı yedi milyon orman köylüsünün menfaatleri, onların mağduriyetlerini ortadan kaldırma adına çıkarttığınızı iddia ediyorsunuz. Ama yasanın hiçbir yerinde orman köylüsünün menfaatlerine uygun tek bir madde göremiyoruz. Şimdi Rayiç Bedel Oluşturma Komisyonu kuruyorsunuz. Bunun içinde bir tane ormancı var mı? Yine dün Sayın Bakan'a sorduk. Bir tane ormancı yok. Orman Genel Müdürlüğü'nden bir kişi yok. Halbuki olsa orman köylüsünün, bu aziz orman köylüsünün elli yıldır, yüz yıldır oraya ettiği emeği bilir. Acır. Milli Emlak'la, maliyeyle, orman köylüsüyle barışabilir misiniz? Maliyenin işi para toplamak. Yani bu maliyedeki yeni anlayış, Allah selamet versin, Allah şifa versin, un akıtana, Sayın un akıtana rahmet okutuyor. Rahmet okutuyor.
Tarım Bakanlığı'nda da böyle. Bir ürün destekleme deseni ve kilo şeyi çıkarttırdınız. TÜİK'e ortada kaldı zaten. Meğer öğrendik iş yine Maliye Bakanlığı'ndan çıkmış. beş yüz yirmi beş kilo pamuk, beş yüz kilo buğday, sekiz yüz kilo mısır, efendime söyleyeyim iki yüz otuz beş kilo ayçiçeği. Soruyoruz Tarım Bakanlığı'na, kimin arkadaş bunu, kim çıkardı, nasıl yaptınız Sayın Tarım Bakanı bunu? Cevap veremiyor. En son sağ olsun ağzından santim santim de çıksa komisyonda sözünü aldık. İnşallah yeniden değerlendirilecek. Kim yapmış? TÜİK. TÜİK'e kim söylemiş? Maliye. Yok, kapatın Tarım Bakanlığı'nı. Kapatın Orman Bakanlığı'nı. Her şeyi maliyeye teslim edin. Orman Genel Müdürlüğü, Tarım Genel Müdürlüğü yapın olsun bitsin. Yani maliyecilerden baş edilebilir mi? Edilemez. Burada vicdan yok. Ama özelleştirmede Tüpraş, TEDAŞ, Telekom, yol, otoyol, hiç buralara parmak basmıyorsunuz. O zaman çok vicdanlısınız. Bunu alacak olan insanlara karşı çok müşfiksiniz. Ucuz. Kaça gittiği belli değil. Arada Tüpraş'ta mahkemeler sizi yakaladı ve devlete ettirdiğiniz zararı gördü. Mahkeme kararıyla sabitlendi. Garibim orman köylüsüne gelince ortada bir şey yok. on milyar, yirmi milyar, otuz milyar değer biçiyorsunuz. Adana milletvekili var mı burada iktidar partisinden bilmiyorum. Adana Havaalanı'nda gariban bir görevli var. yedi dönüm arazisi var. Oyun da size vermiş. elli dört milyar değer biçmişsiniz, insaf ya. elli dört milyar. Bu bunu nasıl ödeyecek? Yani burada vicdani bakımdan çok rahatsız olacağınız <clears throat> bir yasa çıkarıyorsunuz. Lütfen bunu bir yerinde düzeltin. Siz her yasada böyle yapıyorsunuz. Bedelli yasasında geçen sene burada etmeyin, tutmayın, bu rakamı burada yüksek, bu kadar yüksek bırakmayın, bu kadar yüksek tutmayın dedik. Ben dedim konuşmacı olarak. Bak mahcup olursunuz. Bu ne askerlik görevini bedelli yapmayana yarar, yapmak isteyene yarar, ne de size yarar. Para da toplayamazsınız. Millet de hala firar olur dedik. Buyurun, hadi rakamları alın. Bedelli yasasında da çamura çöktünüz. Bu anlayışla iktidar olunmaz. İktidar biraz muhalefetle de oturur, düşünür, tartışır. Yani netice itibariyle biz de sizin gibi orman köylüsünün menfaati için burada sizlere yardım etmeye hazırız sayın milletvekilleri. Hatay'ın Belen ilçesi on iki on beş milyar rakam biçiyorsunuz buradaki arazilere. Mesela içinde Soğukoluk da var. Soğukoluk eski Soğukoluk değil.
Barı, pavyonu, oteli kalmamış Allah'a şükür. Soğuk oluk gariban bir yer. Şimdiki adı güzel yayla. Nereden bulacak on beş milyar adam dönümüne? Bu bir kısım zengine gidecek. Bir kısım arsa spekülatörüne gidecek. Bunlar alacak. Belki devlet buradan bir miktar para kazanacak ama para kazanma anlayışıyla, yani orman köylüsünün menfaatlerini, onun elli yüz senelik emeğini, onun vicdanını karşılamayan, sadece ve sadece devlete para kazandırmak amacıyla çıkarttığınız bu yasa inşallah size yol, su ve elektrik olarak dönecek. Bunu ümit ediyoruz.